Minik sincap Mino ağaç dalında oturur ve diğer hayvanları izler. Oyun oynayan hayvanlar Mino'yu çağırır ama o utanarak saklanır arkasına. Aniden büyük fırtına başlar ve tüm hayvanlar korkarak evlerine koşar hızla. Tavşan Pufi ağlayarak kardeşinin kaybolduğunu söyler ve herkes endişelenir çok. Mino derin nefes alır ve cesaretini toplayarak fırtınaya doğru yürür cesurca. Mino dalların arasında dikkatle arar ve küçük sesleri dinler sabırla. Sonunda minik tavşanı bulur ve onu sıcak kucaklayarak sakinleştirir nazikçe. Mino güvenle minik tavşanı taşıyarak annesi Pufi'ye geri götürür mutlulukla. Pufi sevinçle kardeşini kucaklar ve Mino'ya teşekkür eder gözyaşlarıyla mutlu. Tüm hayvanlar Mino'yu alkışlar ve artık onunla oynamak ister hep.